Bu Grumman O-B-E-Uno Mohawk'tı. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun gerçekleştirdiği tek hava-hava zaferini kazanan uçaktı. Ve aslında bu şimdiye kadar yaptıkları tek zaferdi. Ve kulağa inanılmaz geldiğini biliyorum ama evet, pervaneli bir keşif uçağı Top Gun'a layık bir çatışmada güçlü bir MiG-17 avcı uçağını düşürdü. MiG-17, havacılık tarihinin en başarılı avcı uçaklarından biridir. Bu düşürme gerçekten büyük bir başarıydı. Peki ama saatte zar zor 500 kilometre hıza ulaşabilen bir keşif uçağı, MiG-17 gibi yetenekli bir avcı uçağını nasıl düşürdü? Bu uçak hangi sırları saklıyordu? Böylesine büyük bir geçmişe sahip olmasına rağmen neden neredeyse kimse onu hatırlamıyor? Bu videoda avcılarını avlayan gözlem uçağının hikayesinden bahsedeceğiz. O yüzden rahatına bak ve bu harika uçaktan bahsetmek için Guns Club'a hoş geldin. 1954'e gitmemiz gerekiyor, değil mi? O Soğuk Savaş yıllarında her iki süper güç de askeri alanda mutlak öncü olmak istiyordu. O yıl ordu yeni bir keşif uçağı için talepte bulunacaktı. Savaş alanında düşman topçusu veya birlikleri gibi hedefleri görebilecek bir uçak, böylece birlikleri ve bombardıman uçaklarını saldırmaları için uyarabilecekti. Donanma da daha önce eski çok amaçlı uçaklarının yerine geçecek yeni bir çok amaçlı uçak için talepte bulunmuştu. Kötü değillerdi ama uzun süredir hizmetteyken modern savaşa uygun değillerdi. Savunma Bakanlığı iki kuşu bir taşla vurabileceğini düşündü. Bu yüzden iki talebi birleştirerek her iki birim için de tek bir uçak sunmaya karar verdi. Daha prototip bile ortaya çıkmadan projenin başlatılması tam bir kaostu. Hava kuvvetleri yeni uçakların kendi yetkisinde olması için kara kuvvetlerine karşı mücadele ediyordu ve donanma kara kuvvetlerinden farklı bir tasarım planlıyordu. Neticede uçağın deniz kuvvetleri için üretilmesine karar verildi ve hava kuvvetleri sürecin dışında bırakıldı. Hava kuvvetlerinin sınırı 2 tondan fazla değildi. Kara kuvvetlerinin yetkisi altında uçabilir ancak gözlem uçakları için her zaman istisnalar yapılmıştı. Tüm bu sorun neredeyse 3 yıl sürdü. Ancak 1957'de Grumman sözleşmeyi aldı ve projeye başladı. Geliştirme sürecinde deniz ve kara kuvvetleri daha çok sorun yarattı. Deniz kuvvetleri Grumman'a uçağı çok basit ve ucuz yapması için baskı yapıyordu. Böylece harika bir çok amaçlı uçak olacaktı. Oysa kara kuvvetlerinin başka planları vardı. Uzun mesafeden tespit için pahalı radar ve kızılötesi ekipmanlar eklemek istiyordu.
Ayrıca bir av bombardıman uçağına yakışır silahlar da istiyordu ve o dönemde moda olduğu gibi muhtemelen nükleer başlıklar da taşıyabilirdi. Yani Grumman Silahlı Kuvvetlerin her iki biriminin de taleplerini karşılamak zorundaydı ki bunlar açıkça birbirine zıttı. Ancak 1957 ile 1959 yılları arasında Grumman her iki talebi de karşılamak için uçağın geliştirilmesini sürdürdü. 58 yılında Deniz Kuvvetleri projeden çekilecekti. Çünkü bütçeyi tanker uçaklara odaklamak istiyorlardı. Bu yüzden tüm proje ordunun eline geçti. Bu, Hava Kuvvetleri'nin Savunma Bakanlığı'na şikayetlerini artırdı. Hava Kuvvetleri, ordunun bir gözlem uçağı değil, bir yer saldırı uçağı talep ettiğini belirtti. Böyle bir şeyin Hava Kuvvetleri'nin yetkisinde olması gerektiğini söylüyordu. Şikayetler o kadar büyüktü ki Savunma Bakanlığı Grumman'a projeyle ilgili bilgileri kamuoyuna sunmayı bırakmasını tavsiye etti ve bilgileri yalnızca Ordu ve Savunma Bakanlığı'na sunmasını istedi. Bu şekilde Hava Kuvvetleri şikayet edecek bir şey bulamayacaktı. İlk prototip her biri 960 beygir gücünde iki turbo pervaneli motora ve her birinde 3 kanatlı pervaneye sahip tek kanatlı bir uçaktı. Muhtemelen uçağın en karakteristik özelliği çevresine tam görüş imkanı sağlayan bombeli kokpitiydi. Bu da ona böceksi ilginç bir görünüm veriyordu. Fırlatma koltuklarına ve üçlü bir kuyruğa sahipti. Bu da onun en unutulmaz özelliklerinden biriydi. 59 Nisan'ında yapılan ilk uçuş testleri tamamen tatmin ediciydi. Olağanüstü bir manevra kabiliyetine sahipti ve son derece keskin dönüşler yapabiliyordu. Sanki bir helikopter gibi son derece kısa pistlere iniş yapabiliyordu ve ayrıca yakıt performansı da çok iyiydi. Uçuş süresi 2,5 saatti ve harici yakıt tanklarıyla 4 saate kadar çıkabiliyordu. Onu uçurmak da oldukça ekonomikti. Saatte 200 dolara mal oluyordu. Bu, ordunun ihtiyaç duyduğu ve içine koymak istediği her şeyi sığdıracak bir mekandı. Genişletilmesi gerekiyordu. Nihai hava aracının boyutu bir F-4 Phantom'dan daha büyük oldu. 12 metre uzunluğunda ve 14 metre genişliğindeydi. Ağırlığı nedeniyle ancak 470 kilometre hızla uçabiliyordu. Ama gövdeye ve motorlara zarar verme riskiyle 720 kilometreye ulaşabiliyordu. Aynı şekilde 1960 yılında seri üretime başlanacak ve ona OB-B Mohawk adı verilecekti. Nihai üretim maliyeti 450 bin dolardı. Özelliklerine sahip bir uçak için hiç de fena değil. Çok amaçlı bir uçaktı. Bu yüzden orduya ait tüm standart cephaneliği ona takabiliyorlardı. Roket kapsülleri, bombalar ve tabii ki 50 kalibrelik makineli tüfekler. Üretim tam gaz devam ediyordu, tam da 1965 yılında ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Vietnam'a girişi zamanında.
Vietnam'a 53 Mohawk gönderildi ve bunlar orduda çeşitli görevlerde kullanıldı. Ve ilginç bir şekilde gözlemden çok kara saldırısı için çok daha faydalı oldukları ortaya çıktı. Gözlem görevlerine 2 adet 50 kalibrelik makineli tüfek, 2 adet 7 santimetrelik roket podu ve bir çift bomba ile donatılmış olarak çıkıyorlardı. Bu, düşmana fazla yaklaşırlarsa kendilerini koruyabilmeleri içindi. Bu son durum çatışma boyunca son derece yaygın hale geldi, öyle ki genellikle savunma mevzilerine saldırmak için kullanıldılar. 1968 yılının Şubat ayında bir gün, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun onlarca yıl boyunca gizleyeceği bir olay yaşanacaktı. 2 OBU'in OA Aşağı Vadisi'nin 600 metre üstünde uçmaktaydı. Uçuşa birliğin en deneyimli Mohawk pilotlarından biri olan Kaptan Ken Lee liderlik ediyordu. Onun altında 6000'den fazla Kuzey Vietnamlı asker ve uçak savar bataryaları vardı. Sovyet olmayan herhangi bir uçağa ateş açmak için bekliyorlardı. Bu yüzden düşmanın hareketlerini tarama radarları ve kızılötesi kameralarla izleyebilmek için irtifayı koruyorlardı. Bir anda Lee uçağının kuyruğundan vurulduğunu hissetti ve hemen sağa döndü. Yoldaşı 800 metre mesafede ona bağırdığında Lee kanatlarını dengeledi ve Mikoyan Gurevich onu 500 kilometre hızla geçti. Görünüşe göre bu bir Mikoyan Gurevich 17 idi. Daha sonra geri dönüp Mohawk'lara yeniden saldırdı. Mikoyan Gurevich Mohawk'lara yaklaşırken hızını düşürerek büyük bir hata yaptı. Uçakların güdümlü silahları olmadığından saldırmayacaklarını düşündü. Onu karşısında görünce Lee refleks olarak tüm silahlarını Mikoyan Gurevich'e ateşledi. Bir saniye içinde 36 roket ve yüzlerce 50 kalibrelik mermi Mikoyan Gurevich'in üzerine yağdı. Lee, izli mermilerin gövdeyi delip geçtiğini gördü. Dogfight sırasında bir bulut bankına girdiler. Sonra çıktıklarında Lee Mikoyan Gurevich in alevler içinde bir dağın etrafında dönerken düşüşünü izledi. Bu yüzden onu gözden kaybetti ve çakıldığını göremedi. O kadar alçaktaydı ki tekrar yükselmesi imkansızdı. Bu, Amerikan ordusunun İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana elde ettiği ilk ve şu ana kadarki son hava-hava zaferiydi. Mikoyan Gurevich düşürüldüğünde ordu hemen Lee'ye bunu gizli tutmasını söyledi ve operatörler dışında kimseye söylememesini istedi. Pistte ve pilotlar arasında olanlar meçhuldü. Bu düşürme gizli tutuldu. Çünkü hava kuvvetlerinin tüm OB UNO'ları alıp sadece kendi kullanımına aktarması için mükemmel bir bahaneydi. Eğer bu sadece bir keşif uçağıysa o zaman neden hava-hava muharebesinde kullanılıyordu? Hava kuvvetleri bunu Savunma Bakanlığı'na ne diyecekti?
Bu nedenle düşürülme olayını bilenler generalleri tarafından her şeyi gizli tutmaya zorlandı. Ordu bu düşürülme olayını dünyaya 2007'de açıkladı. Bu da Lee'nin 24. yüzyılın en önemli pilotlarından biri olarak tanınmasını sağladı. Vietnam'da Vietnamlılar Mohawk'a fısıldayan ölüm lakabını verdiler. O kadar alçaktan uçuyordu ki radarlarla onu görmek zordu ve saldırıları son derece beklenmedikti. Helikopter geri kalan çatışma süresince görev yaptı ve savaşta 67 adet kaybedildi. Hizmetten çıkarılana kadar Körfez Savaşı'na kadar kullanıldılar. Çok uzun ömürlü bir uçaktı ve rolü gereği pek fark edilmedi. Ancak 20. yüzyılın ikinci yarısının en olası olmayan düşürme olayının kahramanıydı ve her zaman bununla hatırlanacak. Videoyu beğendiysen çift kuyruklu uçakların neden var olduğunu ve ortadan kaybolduklarını öğrenmek isteyebilirsin. Video için teşekkürler. Hoşça kal.